Evet sevgili seyircilerimiz, Newcastle'dan herkese tekrar merhaba. Bugün Newcastle United Everton maçı var Premier Lig'de. Bu maçı sizler için izleyeceğiz. Biraz sonra maç başlayacak. Öncesiyle sonrasıyla sizlere Everton Newcastle United maçını aktarmaya çalışacağız. Şu anda Newcastle United Everton maçı için Saint James Park'ın önündeyim. Maça bir saat var ve taraftarlar yoğun bir şekilde tribünlere doğru gidiyorlar. Newcastle United sondan ikinci sırada olmasına rağmen şehir takıma yani çok büyük destek veriyor. Tüm maçlarda tribünler tamamen doluyor. Everton maçı öncesi de biletler günler öncesinden tükendi. elli beş bin kişilik stadyum bu maçta da tıklım tıklım dolmuş olacak. Evet, stadyumun önünde Sir Bobby Robson'ın heykeli var. Bobby Robson İngilizlerin efsane teknik adamı. bin dokuz yüz seksenli yıllardaki sekiz sıfırlık Türkiye galibiyetlerinde İngiltere milli takımının başındaydı. O Lineker'li, o efsane kadronun başındaydı. Son dönemlerinde Newcastle United'da da çalıştırdı ve stadyumun önüne heykeli dikildi. Taraftarlar e, tribünlere doğru e, gitmeye devam ediyorlar. Biz de birazdan e, tribünlerde olacağız. Evet, tribünler tamamen doldu sayın seyirciler. Şu anda elli iki bin yüz seksen altı seyirci var stadyumda. Evet, Everton öne geçti. Evet, üst tarafımızda Everton taraftarları var. Onlar seviniyorlar şu anda. Evet, Newcastle bir dakika sonra cevap verdi gole.
And that's the equaliser for Newcastle, the scorer number six, Jamal Lascelles.
Evet, şu anda durum bir bir. Ee, Newcastle taraftarları iyice ateşlendi şu anda, heyecanlandılar.
sixtieth birthday, Philip Morgan, from Scott.
Evet, devre arasında doğum günü olan taraftarların doğum günü kutlanıyor bu şekilde.
Happy fifth birthday, Fred Gregson, from Mummy, Daddy, Fleur and Eliza.
Anons yapılıyor. Kulüp taraftarların doğum gününü de unutmuyor.
Happy eighth birthday, Harvey Robinson. Happy thirtieth birthday, Liam Hunter.
Evet, Newcastle United iki bir öne geçti. Evet, şu an üç bir oldu. Newcastle United taraftarları iyice coştu.
Him, number twenty-three, Jacob Murphy. Scores from the Premier League.
Newcastle United üç bir kazanıyor. Evet sevgili seyircilerimiz, maç bitti. Newcastle United üç bir kazandı. Everton bir sıfır öne geçmişti. Ama Newcastle United daha sonra üç gol bularak galip ayrılmayı başardı. Bu sezon üçüncü galibiyetini elde etti Newcastle United. Ve ilk kez üst üste kazandı. En son maçta Leeds United'ı deplasmanda bir sıfır mağlup etmişlerdi. Şimdi de Everton'ı üç bir mağlup ederek E, bu sezon ilk kez e, üst üste iki maç kazanmış oldular. E, küme düşme hattında Newcastle United. Oradan kurtulmaya çalışıyor. Suudilerin satın almasıyla e, dünya gündemindeydi Newcastle United. Yavaş yavaş transferler yapıyorlar. E, bu sezon kümede kalıp e, daha büyük başarılar hedefliyorlar. Newcastle e, takımıyla bütünleşen bir şehir. Takımın durumu ne olursa olsun e, bütün maçlarda tribünleri tıklım tıklım dolduruyorlar. E, bu maçta da elli iki bin yüz seksen altı biletli seyirci e, maçı izledi. E, bu maçın biletleri de günler öncesinden tükenmişti.
Maç bitti. Stadyumdan çıkıyoruz ve bizi Alan Shearer karşılıyor koridorda. Ve stadyumu en son terk edenlerden birisi biz oluyoruz. Evet, güvenlik görevlileriyle birlikte.
Evet, maçtan sonra Newcastle United'ın e, mağazasındayız. E, taraftarların e, yoğun bir ilgisi var. Maç kazanıldı. Şu anda moraller yerinde, sevinçliler ve mağazadan görüntüler. Trippier'in formaları da satışta. Bugün üçüncü golü attı ve galibiyeti perçinledi Newcastle United'ın Everton'a karşı. Evet, e, mağazanın çıkışını stadyuma çıkış koridorlarına benzetmişler. Aynı şekilde stadyumun koridorları gibi. Evet, şimdi takımlar sahadan, stat'tan ayrılmak üzere ve bazı taraftarlar imza, imza için futbolcuların çıkmasını bekliyor.
Evet, bunlar da e, maç trafiği. Maçtan çıkanlar e, gecenin geç vaktinde e, böyle kuyruklar oluşturuyor yollarda.
Bu maçı sizlere e, öncesiyle sonrasıyla aktardık. E, hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kanalıma da e, abone olursanız, destek verirseniz, e, videolarımı beğenip paylaşırsanız e, çok seviniriz. E, hepinize Saint James Park'tan sevgiler, selamlar, hoşça kalın.